Behram Kartal'ı bizzat uğurluyorsunuz değil mi?
Emrettiğiniz gibi efendim. Ben Metin Bey ve iki adamım.
Güzel. Hadi onu daha fazla bekletmeden çıkın artık.
Son bir isteğiniz var mı?
Gider ayak iyi davranın. Şeytan bile olsa bize hizmet edene nazik davranmalıyız.
Hı hı.
İyi yolculuklar Behram Kartal.
Alo? Sabri abi bir durum var?
Behram'ın yerini bulduk usta. Adam bu akşam Fransa'ya uçuyor.
Ne zaman, nereden hareket edecek? Arabasının plakası ne?
İki saate kadar havaalanında olacak. Tiyosu az önce geldi. Plakası...
Anladım. Anladım abi, tamam.
Usta! Usta! Usta orada mısın? Hay Allah, kapattı.
Haydarinna rinna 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 nay. Haydarinna rinna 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 nay. Haydarinna rinna haydarinna rinna nay. Haydarinna rinna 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 nay. Haydarinna rinna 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 nay. Haydarinna rinna nay. Haydarinna rinna nay. Haydarinna rinna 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 nay.
Niye buraya saptık? Hı? Kardeşim söylesene şoföre. Yanlış yere girdik. Uçağı kaçıracağım.
Sizin yolunuz burada bitiyor Behram Bey.
Hı?
Yürü. Yürü. Yapmayın, bırakın beni. Öldürmeyin beni. Acıyın bana. Yapmayın. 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 Yapma.